İyi akşamlar. <clears throat> Evet, bugün Fenerbahçe ile maçı öncesi neyi planladık? Bir kere her şeyden evvel kazanmayı planladık. Ona uygun, belki işte ofansif diyecekler ama öyle bir kadroyla başladık oyuna. Oyunun başı itibariyle de <clears throat> zaman zaman bunu önde bazen top kayıpları yaptık. Bazen atak sonuçlandırdık. Öne geçtik. Rakibin kırmızı kartı oldu. Bir eksik oyunlar her zaman zordur. Rakibin direnci atar. Çok güzel bir atmosfer var. Seyirci atmosferi var. Rakibin direnci arttıkça biz özellikle ilk yarıda geçişlerde ya geçişleri sonuçlandıracaksın veyahut da sete döneceksin. Çünkü geçişi sonuçlandıramıyorsan rakip 5 kişi kalıyor. Bu sefer onlar geçişe geçiyor. 5'e 4 oluyor. 6'ya 5 oluyor. Bu ilk yarıdaki oyun biraz bizi yordu. Rakibin de kırmızı kartla eksik kalması. Kenar ortadan pozisyon verdik. İkinci yarı itibariyle yani bugün oyunun başı da şuydu planla da. Özellikle rakibin karşılamasına göre stoperlerden bir tanesini opsiyonda kullanıp onu boşta mesafeyi kat ettirmek ki bugün Denswil'de, Ahmetcan da bunu son derece sağlıklı uyguladılar. İkinci yarıda bu tür oyunlarda pasın şiddetini daha iyi ayarlayacaksın. Hızını, kalitesini ayarlayacaksın. Daha hareketli olacaksın. Bunu yapmadık demiyorum. Zaman zaman yaptık. Zaman zaman bundan uzaklaştık. Ağırlaşan bir pas trafiği vardı. Rakip de özellikle <clears throat> böyle durumlarda kolay değil. Biz bu ligin domine takımlarından bir tanesi, oynayan ve şu anda uzak ara önde olan takımlarından bir tanesi. O da duran top bekliyordu. Bu fırsatı da iyi kullandı. Ondan önce o anda ben iki değişiklik yapıyordum. Tekrar kazanmak, ikiyi bulmak ve rahatlamak için iki değişiklik yapıyordum ama gol yiyince oyun tekrar biraz daha böyle aksın dedik. Son bölümde de 3 tane değişiklik yaptık tekrar kazanmak için. Yani başından sonuna kadar kazanmak için düşündük. Burada kazanamadık. Ligin bitmesine 10 hafta kaldı. İkincisiyle 15 puan, üçüncüsüyle 20 puan bugün Fenerbahçe ile. Puan farkıyla öndeyiz ama ben şunu istiyorum teknik adam olarak. Şehir de bunu son derece arzulu ve istekli ve coşkulu devam ediyor. Yani ben böyle çok oyuncu olmadığında özellikle konuşmam ama bugün oyunda bir Marek, bizde Marek Hamsik olsaydı merkezde özellikle bugün oyunun akışı ve hızı daha çok farklı olabilirdi. Onu sanki gözlerim bugün oyunun içinde aradı. Onun için bugün evet oyun olarak zaman zaman memnun olduğum, zaman zaman olmadığım, heyecanı böyle gelgidin olduğu bir müsabaka. Kazanmak için her şeyi yapıyorduk ama beraberlikle dönüyoruz. Bir haftayı daha bitirdik. Ligin bitmesine 10 hafta kaldı. 5 maç artı birebir avarajda en yakın rakibimize üstünüz. Ama hep bir fazlasını, daha iyisini, daha hızlısını kazanarak devam etmek istiyorum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Fenerbahçe'de başarılar diliyorum.
Evet. Buyurun.
Ömer Çelikbaş'ta Yeni Şafak Spor. Hocam, kırmızı kart pozisyonu izleme şansınız oldu mu? Pozisyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya beni biraz tanıyorsan 20 senedir hakem üzerinden hiçbir zaman konuşmadım. Eğer oyunu soracaksan, izlemedim. Oyunu soracaksan oyunla ilgili cevap vereyim.
Başka?
Bolsan Memiş, İhlas Haber Ajansı. Hocam, rakip 10 kişi kaldıktan sonra birçok pozisyon buldunuz. Özellikle Nwakaeme'yi biraz daha ve Abdülkadir'i biraz daha efektif kullanmak istediniz ama çok pozisyon kaçırıldı. Burada oyuncular biraz daha rakibi hafife almış gibi mi oynadı yoksa oyun planınızdaki herhangi bir değişiklik mi söz konusu oldu rakip 10 kişi kalınca?
Rakibi hafife alma olamaz burada. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesiyle oynuyorsun. Ki her maç ciddi ve doğru oynanması gereken bir maçtır. Biz biraz evvel dediğim gibi içinde aslında söyledim. Pasın şiddeti, pasın kalitesi, son vuruş. Bunları yapamadığımız zaman oyunda bazen geri koşmak zorunda kalırsın. Biraz onu yaşadık bugün itibariyle. Ama bunlar bu oyunun içinde var. Her zaman her şeyin hepsinin iyisini yapamazsın. Bazen biz de formsuz olabiliyoruz, oyuncu da olabiliyor, kaçırabiliyor, hata yapabiliyor. Ama sonuçta bütününde harika bir sezon geçiriyoruz. Ondan sonra aslında bu tarafına bakmak lazım. Göztepe maçında da cumartesi günü gene o özellikle bizle beraber hareket eden taraftarımızı 40 bin kişiyi gene statta dolu dolu bekliyorum.
Onur.
Hocam bu sezon için tebrikler. Bugün stoperlerinizde çok ciddi eksiklikler vardı. Siz kapalı gişe oynanacak bir Fenerbahçe deplasmanında 2003 doğumlu Ahmet Can'ı ilk 11'de tercih ettiniz ki daha önce ligde böyle eksiklikler olduğunda işte devşirmeler çok fazla gördük. Orta saha oyuncularının 6 numaraları çekerler, işte bekleri çekerler. Siz Ahmet Can'ı oynattınız. Seneye de yerli kuralı bir tane daha artacak. Ahmet Can artık Trabzonspor'da rotasyonda tamam bir oyuncu mudur? Artık o genç oyuncu tırnak içindeki kontenjandan çıkmış mıdır?
Şöyle, ben Trabzonspor'da teknik direktör olalı ayın 10'unda 16. ayım dolmuş olacak. 16 aydır Ahmet Can bizim verimli toprağın çıkan, aynı zamanda milli takımında, 19 milli takımında oyuncusu ve özellikle hem bireysel hem bölgesel hem zihinsel onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ve bunun mesajlarını bir senedir veriyor Ahmet Can ki biliyorsunuz Kayseri maçı oynadı, ikinci Kayseri maçı oynadı ki devrede çıkarttım aslında performans değişikliği değildi o. Bir taktiksel değişiklikti. Ama insanlar performans olarak algıladılar. Çünkü sağ tarafta oynadığı zaman bunu Denswil daha iyi oynayabiliyor. Ahmet Can ters kaldığı için mesafeyi kat edememişti. Onun için orada bir teknik değişiklik yaptık. Umarım böyle devam eder. Çünkü milli takımımızın yukarıya doğru da bekleyen oyuncusu. Bizde de öyle yatırım yapıyoruz. Hatta onun hani Bursaspor'dan Taha diye bir oyuncu aldık. Sağ ayaklısı da var. Böyle yatırımlarımız da var. Ahmet Can böyle devam etsin. Daha yeterli değil. Yapması gereken daha çok iş var.
Siz istemiş. Öyle mi? Buyurun.
Recep Tayyip Kaya, Gazete Spor. Hocam, Fenerbahçe erken bir kırmızı kart gördü. Hemen ardından öne geçtiniz. Buna rağmen rakibin baskısını kıramadınız.
Rakibin nerede baskısını? Bizim bize yaptığı baskıyı mı?
Yani
Bize baskı olduğunu düşünmüyorum. Yapamadığını düşünüyorum.
biz
Çünkü bir de eksik ama iyi savunma yaptığını düşünüyorum.
yani şöyle
Biz pasla çıktık dikkatini çektiyse.
maçın bazı anlarında rakip daha üstündü.
Olacak. Fenerbahçe ile oynuyorsun.
Yani
10'a 9 da olsa olacak.
diyorsunuz.
Soruyu alalım mı?
Peki o zaman 90 dakika biz topu alıp domine mı yapmamız lazım? Ne yapması?
Ya rakip 10 kişi.
Fenerbahçe'yle oynuyorsun, yapacak tabii. Bazen topa sahip olup da oynayacak hocam.
Yani bilmiyorum, rakip 10 kişi de o yüzden dedim.
Rakip 10 kişi, soru bu kadar mı yani?
Soru yok mu?
Ne? Yani 10 kişi. Bu olacak ya, rakip de 10 kişi olacak. Bazen bir oyuncuyu fazla bir yere sokacak. Sen çabuk top kaybı yapacaksın. O topa daha fazla sahip olacak. Sen eksikliğini hissetmeyeceksin. Derinlik verecekler. Sayısal olarak sana risk alarak gelecekler. Sayısal eksikleri hissedilmeyecek. Bunun oyun böyle bir oyun.
Evet, başka? Siz?
Sabah.com.tr Ömer Faruk Özcan. Hocam öncelikle şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Abdülkadir Ömür'e değinmek istiyorum. Bir sakatlıktan çıktı ve sizinle birlikte çok büyük bir yükseliş yakaladı. Sezon sonunda Abdülkadir Ömür'ün Avrupa transferini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bizim önümüzde, yani benim ve ekibin önünde ve futbolcunun önünde tek bir şey var. Trabzonspor'un şampiyonluğu. Bunun dışındaki hiç her şey sonradan gelişecek bir durumlardır. Ömür gene buranın Ahmetcan gibi verimli toprağından çıkmış. Dalgalanmalar da olsa hem milli takımımızın oyuncusu hem de çok yetenekli ve çok dünya iyisi de bir çocuk. Onun için Galatasaray maçından sonra belki eleştirildim 30. dakikada oyundan aldım diye. Bazen hayat dibe vurmayı gerektirir. Oradan da kendisi çıkması gerekir. Biz ona sadece destek oluruz. O çok kaliteli bir çocuk, kaliteli bir oyuncu. Bugün de bunu sahanın içindeki performansıyla gerçekleştirdi. Umarım önceki Trabzonspor'daki hedeflerine daha sonra da gidebileceği, ulaşabileceği hedefler neyse ona gitmesini arzu ederim.
Devrim Zengi, Beyaz TV. Hocam rakip 17. dakikadan sonra 10 kişi oynadı. Eğer rakip eksik kalmasa oyunun sonucu farklı olabilir miydi? Ya da bu kararı ağır olarak değerlendiriyor musunuz? Çünkü sosyal medyada buna benzer sizin ağzınızdan bir takım
He?
beIN Sports'ta kararı ağır dediğinize yönelik bir şey yayıldı sosyal medyada da o yüzden.
Ben 20 senedir hakem hakkında konuşmadım. Bir 3 taneye geçmez. Bugün hiç konuşmadım hatta. Seyretmedim de pozisyonu. Bununla ilgili bilgim yok.
anladım. Peki hocam rakip eksik.
17. dakikada olmamış bir senaryoyu Olmamış bir senaryoyu nasıl anlatayım, hatırlatayım. 11'e 10, 11'e 10, 11'de devam edebilirdi oyun. Sayısal bir üstünlüğümüz vardı. Bunu içeride doğru yapıyor isen bunu hissettirmezsin. Eğer doğru kullanmıyorsan, pası ağır yapıyorsan, rakip de 10 kişi blok halinde arkanda kalıyorsa bunu o zaman rakip sana daha iyi durur ve iyi hissettirir. Onun için oyunun içindeki aksiyonları rakibe karşı alacağın, planladığın neyse aksiyonları onu doğru kullanmak lazım. 10'u 10 devam etsen ki onu bilemiyorum. Çünkü maç bittikten sonra sizlerin yorumu o konuda daha doğru olabiliyor. Çünkü bitmiş maçın üzerinden yorum yapmak daha kolay oluyor.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Son soruyu alıyorum.
Ferhat Kızıltaş, TR Haber.com. Hocam Süper Lig'de başarılı bir grafiğiniz var. Bunun yanında Türkiye Kupası'nda yarı final oynayacaksınız. Kayserispor Teknik Direktörü Hikmet Karaman Beşiktaş maçı öncesi oyuncularını motive ederken Trabzonspor bayağı bir övmüştü. 40 bin seyirciye karşı oynamaya hazır mısınız mesajı vermişti. Ligin yanında diğer takımlar tarafından övülen bir takım da var. Bu maçlar öncesi neler söylemek istersiniz?
Ya, teşekkür ederim hocanın duyguları için. Ben hocayla konuşurum bunları. Denk geldiğimizde konuşuruz. Onun için Trabzonspor Lig'in tarihinin en önemli takımlarından bir tanesi. Herkes oynamak ister. Çok güzel bir atmosferimiz var. Stadımız güzel, her şeyimiz, iyi bir kadromuz var. Bu sene her şeye talibiz. Umarım bunu gerçekleştiririz. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.